Ah, bu Bursa tabelası. Bursa'ya gidiyoruz biz.
Evet. <laughs> Bursa'ya gidiyoruz. Memlekete gidiyoruz. Memlekete. Wow. <laughs> Ben çok iyi biliyorum buraları. Annenin evine gidiyoruz ya.
Ya evet. Ne güzel. Uludağ yolunu geçtik.
Ben dağa çıkacağız diye düşünmüştüm ama...
Ya yok yok eve gidiyoruz, eve eve. Çiftliğe gidiyoruz, çiftliğin yolu bu. Abi hiç, hiç değişmemiş ya. Aa şuradaki ceviz ağacı da duruyor.
Tuzak diye buna derim işte.
Aha. Allah vay be. Zeyno. Vay be.
Vay, inanamıyorum. Burası senin doğduğun çiftlik mi?
Evet ya, tıpkısının aynısı ya.
Ay, çok.
Gezdireyim mi biraz? Bak gel gel.
Hadi gezelim. Gidelim hadi.
Bak bak bak. Şurada havuz olacak, tamam mı? Bak şimdi.
Tamam.
Gel gel gel. Bakalım havuz. <laughs> Havuz gördün mü?
Çok, çok güzel.
Ya ben burada e, ta, ben takla atıp attım biliyor musun sen?
Biraz abartmıyor musun? Ha? İnsan doğduğu evden bu kadar korkmamalı canım. Aa, ama pardon. Burası senin Kadir'e iftira attığın evdi değil mi? Ah Melekçim ah, ne anılar, ne anılar. Hı. Anlattığım bütün yalanların başrolünde bu çiftlik vardı. Ben bile hatırlıyorum. Şimdi yıllar sonra burada hep beraber olmak. Çok iyi anlıyorum seni. Ama sen de biraz beni anla. Yani sonsuza kadar burada böyle saklanamazsın. Öyle değil mi?
Hoş geldik demek isterdim ama sadece onlara değil bana da sürpriz oldu.
Gariban da bana sürpriz oldu.
Seninkinin yanında çok mütevazi bir sürpriz. Neden buradayız Sinan? Ne planlıyorsun? Kırıp dökmeden demiştik ya. Zeynep'i de Kadir'i de kırıp dökmeden.
Kırıp dökmeyeceğim.
Bak var ya bak. Aa, bak ya. Ne güzel değil mi?
Çok güzel.
Çiçeğe bak. Ya. Aa, ata bak. Tamam mı?
Baba hadi gel dedemi arayalım mı? Görüntülü arayalım. Bak o da şok olacak. Belki barışır bizle ha. Hadi gel.
Ee, yo yo ara, arama arama dedin ya arama.
Niye ya?
Şey, çünkü şu, şu kızar o üzülür falan hani ben gelemedim falan diye falan yani.
Baba niye üzülsün ya?
Tamam.
Aa, aşk olsun Zeynep'ciğim, hala mı deden? Unut mu dedeni? Bak şurada evimize bir bak. Beğendin mi? Ha?
Özür dilerim anne. Yani sonuçta burası senin doğduğun ev. Ben babam da babam diye tutturdum. Vay be. Sonunda nasıl tanıştığınızı öğrenmiş olacağım demek. Doğduğumdan beri aklımda olan sorular bunlar. Yerinde öğrenmek varmış demek.
İşte beklenen ekip gelmiş. Hoş geldiniz.
Merhaba.
Aa, kapıdaki adamsın değil mi? Ben bir yerden gözüm ısırıyor ya.
Hoş geldiniz Kadir Bey.
Sinan Bey e, iş için bizi buraya o davet etti.
Hmm. Nereden tanıyorum ben ya? Allah Allah.
Kadir'cim, hadi sen beni biraz dolaştır, ha?
Hı? Tamam tamam. Nereden tanıyorum ya? Benim gözüm bir yerden kapıyor, ısırıyor bu adamı ya.
Oğlum kimse istemiyor seni. Git işte geri dön, kendini rezil etme ya. Aha. İşte buna tahrik derler.
Ya siz gerçekten nasıl bir şeye sebep olduğunuzu anlayamazsınız. Bu- Buranın bizim için anlamını hiç bilemezsiniz. Bu ne kadar güzel bir tesadüf.
Aslında tam olarak bir tesadüf değil. Ben Bursalıyım. Bu çiftliği çok iyi biliyorum.
Gerçekten mi? Burası da benim annemin doğduğu ev. Yani daha doğrusu babasının çiftliğiymiş. Babam da burada büyümüş. Ama siz tanışmıyordunuz diye hatırlıyorum ben.
Sinan Bey beni tanıdığını söylemedi zaten. Çiftliği biliyorum dedi.
Evet. Burayı herkes iyi bilirdi. Eskiden çok güzel bir çiftlikti. Güzel bir aile çiftliğiydi. Sonrasında güzel bir otele dönüştü. İcradan satılmıştı diye hatırlıyorum.
Evet. İcrada bazı leş kargaları satın aldı diye duydum ben de.
Kadir, Kadir nerede?
Selamlar.
Ben e, gelmeyeceksin sanıyordum.
Ben de.
Sinan Bey bizi annemin doğduğu eve getirmiş. Babamın da büyüdüğü yer.
Dev bir tesadüf ha?
Güzel birkaç gün geçireceğimiz bir tesadüf diyelim. Sizinki de güzel bir son dakika oldu.
Evet, işlerimi hallettim. Biraz da buradaki işlerle uğraşayım dedim.
Ben de kısa bir tatil iyi olur demiştim.
Ah, bir sen eksiktin.
Sen çekim programında yoktun.
Evet, dikkatimi çekti. Merhaba.
Ozancığım pardon.
Pardon yok. Panik yok. Ben buraya kafa tatiline geldim. Ve burası da özgür bir ülke. Ben de kendime bu otelden bir yer tutabilirim herhalde.
Ben bir babama bakayım.
Ben de geleyim tatlım.
Ozancığım hadi gel biz de senin...
Hiç sorun değil. Kimse zahmet etmesin benim için. Ben kendi başımın çaresine bakabilirim. Teşekkür ederim.
Ben de misafirlerle ilgileneyim.
Sen bırak şimdi Ozan'ı falan. Sinan'ı konuşacağız.
Pardon?
Neden sürekli gözüm bu adama takılıyor ve neden ona her baktığımda Zeynep'i izlerken görüyorum?
Doruk'cum, paranoyana saygı duyuyorum ama şu an daha önemli bir işim var. Adı da Ozan.
Şimdi de peşinden gidiyor.
Doruk gerçekten hiç...
Ben şunu sormak istiyorum. Neden buradayız? Zeynep'in annesinin doğduğu, babasının büyüdüğü çiftlikte neden buradayız? Çünkü sponsorumuz bize sürpriz yaptı, değil mi? Hadi şimdi de gözümün içine bak ve bana paranoyaksın de. Bu adamda tuhaf bir şey var ve ucu Zeynep'e dokunuyor.
Kaşıma. Eğer kızı düşünüyorsan kaşıma. Şimdi değil. Daha değil.
Ne yaptın lan Asaf Bey'in kızına? Ne yaptın?
Tecavüzcü, ahlak, sapık herif.
Irz düşmanı şeref. Seni ahlaksız, sapık herif. Tecavüzcü. Tanıyormuşum lan kadın aşkı.
Düşmanı şerefsiz.
Yeter, yeter, yeter. Tecavüz ederken aklın eriyor ha. Bunu aklın eriyor. Kim yalan söylüyor lan? Ha? Melek mi yalan söylüyor? Melek mi?
Şerefsiz.
Lan konuş. Ne yaptın lan Asaf Bey'in kızına? Ne yaptın?
İsmail Bey bir şey yap. Bir şey yap, öldürecekler oğlunu.
Burada olmak benim için bile tuhafken seni düşünemiyorum bile. Bana anlatacaksın değil mi?
Neyi tatlım, neyi anlatacağım?
İşte burayı, çocukluğunuzu, ne bileyim babamı, anneannemi. Yani evet bir e, kardeşin olmadığını biliyorum. Ama hiç akrabamız da mı yok?
Tatlım ya, benim öyle aile ilişkilerim çok kuvvetli değildir. Biz bence oraya hiç gitmeyelim. Baban şimdi gelir zaten, ahıra giremez o.
Yok canım, niye giremesin? Biz atları çok severiz. Girer.
Zeynep gitme tatlım.
Gitme Zeynep, gitme. Annenin gerçek yüzünü görme.
Lan insan sevdiğine böyle yapar mı? Hırs düşmanı! Oğlum bana bak. Kızı kaçırıp tecavüz ederken aklın eriyor ha. Bunu aklın eriyor. Yok yok.
Baba?
Irz düşmanı şeref. Seni ahlaksız, sapık herif.
Baba! Baba iyi misin baba?
Vurmayın bana, vurmayın bana. Ben kötü bir şey yapmadım.
Baba, bak.
Beğendin mi marifetini?
Benim değil senin marifetin. Senin yüzünden. Burada olan her şey senin yüzünden.
Baba iyi misin?
Ne oluyor Kadir'e?
Kadir.
Ben ne yaptım?
Kadir tamam. Kadir sakin ol. Bak Zeynep burada, üzüyorsun oğlum.
Baba, baba.
Ya vurma ya.
Düşmanı şerefsiz.
Ya ben bir şey yapmadım. Vurmayın bana, vurmayın.
Bak, bak bana, bak, bak, bak bana.
Ha? Melek mi yalan söylüyor, melek mi?
Bak, bak kim var burada, bak. Bak Zeyno var. Zeyno burada. Kızım burada.
İsmail Bey bir şey yap.
Bak Zeyno
öldürecekler oğlunu.
Bak Zeyno var, kızım var, bak.
Ben buradayım. Ben buradayım. Geçti tamam mı? Geçti. Ne olduysa geçti. Geçti, geçti.
Özcan, Zeynep Hanım'ın valizi odasına gitti mi?
Gitti Sinan Bey.
Dediğim odaya yerleştirdiniz değil mi?
Evet efendim.
Güzel.
Sinan Bey, buyurun istediğiniz anahtar.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Tamam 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 Zeyno ben iyiyim tamam mı? Büyücü geçti geçti.
Tamam baba, biz şimdi sana bir su getiririz, daha iyi olursun, tamam mı?
Kadir'cim, canım benim daha iyisin değil mi?
Hı. Evet evet.
Bak Zeynep de burada, onu da daha fazla üzmeyelim. Hadi çıkıp birazcık hava alalım ha, ne dersin?
Tamam üzülme sen tamam mı?
Sitare Hanım, babam size emanet biraz.
Tabii ki Zeynep'ciğim. Tabii ki ben ilgilenirim. Hiç merak etme.
Baba ben hemen döneceğim, tamam mı?
Tamam.
Hemen.
Gel. Zeynep'ciğim ben buradayken babana niye Sitare'ye emanet ediyorsun? Ben onu anlamadım.
Çünkü sen bana bu ahırda ne olduğunu anlatacaksın. Şimdi ben gideceğim, arkamdan geleceksin ve babamı panikletmeden geleceksin ve bana burada ne olduğunu anlatacaksın.
Bu ne oluyor?
Şimdi.
Sinan Bey, siz ne yaptınız zannediyorsunuz?
Bunun dışarıdan nasıl göründüğünü biliyorum.
Bence bilmiyorsunuz. Siz benim ya odama girmişsiniz, bavulumu açmışsınız, elinizde tarağım var. Siz dışarıdan nasıl bir ruh hastası gözüktüğünüzün farkında mısınız?
Zeynep çok üzgünüm. Bak gerçekten çok üzgünüm. Yani hakkımda ne düşündüğünü tahmin edebiliyorum. Ya ben böyle bir şeye nasıl kalkıştım inan bilmiyorum. Gerçekten bak.
Artık derdinizi bana değil, polise anlatırsınız.
Zeynep yapma lütfen.
Tek bir adım daha atarsanız bu çiftliği başınıza yıkarım. Duydunuz mu beni?
Tamam ben gizlice odana girdim. Bak bavulunu karıştırdım. Tamam tarağını buldum. Ama benim ben benim saç teline ihtiyacım vardı.
Dediğinizi duymuyorum ya, artık polise anlatırsınız siz.
Zeynep, D N A testi yaptırmak zorundaydım.
Ne, ne D N A testi?
D N A testi yaptırmam gerekiyor. Çünkü ben senin babanım.
Ben e, bunun dışarıdan nasıl göründüğünü biliyorum ama...
Yok, bence bilmiyorsunuz. Siz benim ya, odama girmişsiniz, bavulumu açmışsınız, elinizde tarağım var. Siz dışarıdan nasıl bir ruh hastası gözüktüğünüzün farkında mısınız?
Zeynep çok üzgünüm. Bak gerçekten çok üzgünüm. Yani hakkımda ne düşündüğünü tahmin edebiliyorum. Ya ben böyle bir şeye nasıl kalkıştım inan bilmiyorum. Gerçekten bak.
Artık derdinizi bana değil, polise anlatırsınız.
Zeynep yapma lütfen.
Tek bir adım daha atarsanız bu çiftliği başınıza yıkarım. Duydunuz mu beni?
D N A testi yaptırmak zorundaydım.
Ne, ne D N A testi?
D N A testi yaptırmam gerekiyor. Çünkü ben senin babanım.
Bravo Kadir. Gerçekten bravo. Ne güzel püskürttün kızımızı üstüme. Ne yapacağım şimdi ben? Nasıl açıklayacağım bu durumu?
Ya ben bilerek yapmadım ki. Ben yapmadım yani bilerek, kendiliğin nasıl oldu ki?
Tamam canım, al suyunu iç sen.
Yok, yok biz buraya hiç gelmeyecektik. Hadi geldik. Sen hangi akla hizmeten ahıra gidiyorsun ya?
Ben gitmedim ki bir kere. Benim ayaklarım gitti kendi kendine.
Tamam canım, bir şey yok. Hadi iç sen suyunu. İç canım.
Ayaklarım diyor, çıldıracağım.
Ben gerçekten nasıl oldu bilmiyorum. Niye ben öyle birdenbire, birdenbire ayaklarım o tarafa doğru gitti de ben... Allah Allah.
Ne yapacağım Kadir'cim, ne yapacağım ben ha? Onu söyle. Kızımıza nasıl açıklayacağım burada geçirdiğin krizi?
Bilmiyorum ki. Ya ben gerçekten bilmiyorum ya nasıl oldu. Hiç istemeden oldu yani ben.
Tamam canım. Tamam, hiç hiçbir şey yok. Sakin ol.
Ya ben özür dilerim ya. Ben gerçekten bilmedim ki.
Kadir'cim hiç özür dilemene gerek yok. Sen kötü bir şey yapmadın. Tamam mı? Hiç kötü bir şey yapmadın. İç suyunu canım. İç Kadir'cim. Geliyorum ben, tamam mı?
Hmm.
Ver şuraya. Ne yapıyorsun sen ya? Ne yaptın zannediyorsun? Utanmadan bir de adama özür mü diletiyorsun?
Ne diyorsun sen be? Sana hesap mı vereceğim ben?
Neden bu ahırdan içeri giremedi Kadir? Neden sinir krizi geçirdi? Çünkü burada ona iftira yaptın değil mi? Burada lince uğradı. Ben bile biliyorum.
Sesini alçalt.
Şu haline bak. Zerre utanmıyorsun değil mi? Çünkü korkuyorsun. Yalanların ortaya çıkacak diye korkuyorsun.
Yeter be. Uğraşamayacağım seninle.
Ya ben gerçekten bilemeden, bilemedim neden öyle oldu. Ben istemeden oldu. Ben yoksa hiç bilerek üzer miyim Zeyno'mu?
Tamam Kadir'cim tamam sen bir sakin ol. Ben şimdi gidip kızımıza bakacağım. Sen Star'ın yanında dur tamam?
Tamam.
İşte tamam canım. E, hiç içmemişsin. Hadi biraz daha iç.
Zeynep nasıl bir şok yaşadığını biliyorum. Kendimden biliyorum. Ben de yeni öğrendim. Birkaç gün önce. Bak kulağa çok çılgınca geliyor. Ama sana bildiğim her şeyi anlatacağım. Her şeyi anlatacağım. Gel, gel, gel istersen oturalım.
Ya siz ne saçmalıyorsunuz? Ha? Sizin ağzınızdan çıkanları kulağınız duyuyor mu gerçekten? Siz ne kullanıyorsunuz? Sarhoş falan mısınız ben bilmiyorum ama benim bir saniye bile bu deli saçmasını dinleyecek vaktim yok, tamam mı? Siz bu odaya polis çağırmadığıma dua edip çıkıp gidiyorsunuz. Ben de buradan babamı alıp gidiyorum.
Zeynep, Zeynep lütfen bak. Ben de aynı tepkileri verdim. Aynı tepkileri verdim. İlk öğrendiğimde senin gibi manyaklık dedim bu. Sonra arkamı dönüp gittim. Ama araştırınca, araştırınca bizden yirmi bir yılın nasıl çalındığını öğrendim.
Siz hastasınız. Siz çok hasta bir adamsınız.
Zeynep buraya tesadüfen mi geldiğinizi sanıyorsun? Sizi ben çağırdım. Sizi ben getirdim buraya. Gerçekler ortaya çıksın diye. Biz annenle bu çiftlikte nişanlandık. Bugüne kadar baba dediğin o gariban da...
Gariban değil o. O benim babam. Duydun mu beni? O benim babam.
Zeynep ben öyle demek istemedim.
Senin ne demek istediğin umurumda değil. Sen şu an zaten ne diyorsun, ne demek istiyorsun ben hiçbirini merak etmiyorum. Duydun mu beni? Ben buradan bavulumu da alıp gidiyorum.
Zeynep! Annene sor Zeynep. Sana anlattığım her şeyi annene sor. Benim kim olduğumu annene sor.